Herkese merhaba, hoş geldiniz. Epey zamandan beri merakla beklenen Astana toplantısı gerçekleşti. 2 gün sürdü ve bugün nihai olarak bir bildiriyle neticeyi gördük. Ne çıktı? Aslında çok bir şey çıkmadı. Önceki görüşmelerin devamı niteliğinde bildiride de bizi şaşırtan herhangi bir şey yok. Ama bazı mesajlar var ki üzerinde durulmaya değer, gidişatı anlatan mesajlardan bahsediyorum. Bu toplantıya nasıl gidildi? Burası çok önemli. Her şeyden önce seçim sürecinde Esad'la Erdoğan görüşmesi olacak mı olmayacak mı diye çok fazlasıyla konuşmuştuk. Ama olmadı. Seçimlerden sonra Erdoğan kazanınca eli güçlenmiş, biraz Suriye ile ilgili olarak da rahatlamış lider olarak acaba taviz verecek mi? Tekrar aynı koşullarda ya da hangi koşullarda masaya dönülecek? Bunu sorup sorup duruyorduk. En nihayetinde Rusya'nın arabuluculuğunda İran'ın katılımıyla hem üçlü hem de dörtlü görüşme Astana'da gerçekleştirildi. Hangi koşullarda gidildi diye sorduğumuz zaman çok net olarak şunu söyleyebiliriz. Bir kere saha çok ısındı ve taraflar sahadan masaya mesajlar vermeye çalıştı. Türkiye ne yaptı? Seçimden hemen sonra pek çok cephede, yani Kürtlerin kontrolünde olduğu yerlere yönelik olarak mutat saldırılarda bir tırmanış söz konusuydu. Tel Rıfat, Menbiç, Ayn İsa ve Kobani taraflarında çok sayıda saldırı oldu ve tam da Astana'da toplantı başladığı gün çok önemli başka sarsıcı bir saldırı daha gerçekleştirildi. SİHA'larla düzenlenen bir saldırı. Bu saldırıda özerk yönetimin sivil aktörleri hedef alındı. Kamışlı Kantonu Meclis Eş Başkanı Yusra Derviş, yardımcısı Leyman Şiveş ve şoförleri Fırat Tuma bu saldırıda öldü. Bir de yaralanan var, Meclis Eş Başkanı Gabi Şamun. Yanılmıyorsam Gabi Şamun Süryani. Şimdi bu saldırı neyi anlatıyor? Bu saldırı her şeyden önce Suriye'ye çok sert bir mesaj verdi. Suriye malum Türkiye ile ilgili müzakerelerde geri adım atmayan belli koşullar öne sürüyordu. Yani Türk ordusunun çekilmesi bunların başında geliyor. Bu saldırılar Türkiye'nin kendi koşullarını dayattığını gösteriyor. Yani Esad'la eğer uzlaşma olacaksa özerk yönetime karşı net bir birliktelik, kararlı bir birliktelik isteniyor. Bu birliktelik Kürtler açısından bir felaket. Çünkü özerk yönetimi çökertmeye Niyetlenmiş. Bunun için 3 askeri harekat düzenlemiş ve bundan sonra da Suriye ile herhangi bir güvenlik anlaşmasını bu operasyonları sürdürebileceği bir şekilde, sürdürebileceği koşulları elde edecek şekilde bu normalleşme sürecini yürütmek istiyor. Şimdi buna karşın Suriye'de sahada o da hareketlendi ve Halep kırsalında belli yerlere askeri sevkiyatlar yapıldı. Bu da neredeyse acaba M5 yolunu açmak üzere bir hazırlık mı oluyor şeklinde bazı sorulara yol açtı. Daha önce M4 yolu açılmıştı. Türkiye çok sert tepki vermişti. Bu yolların açılması aslında Türkiye'nin taahhüdü. Soçi ve Moskova anlaşmaları çerçevesinde Türkiye'nin bu yolları açması gerekiyordu. Ama bu yollar üzerinde cihatçı gruplar var. Özellikle İdlib'de M5 yolu kesiliyor. Bu yolun açılması gerekiyor. M4, M5 yollarından bahsediyoruz. Şimdi bu yol açılmadı. Bu yol Lazkiye ve işte Halep'i birbirine bağlayan çok önemli ticari ve lojistik açısından da değeri yüksek bir yol. Bu yol Heyet Tahrir Şam'ın kontrolünde. Şimdi Suriye aynı zamanda yani olası bir askeri genişlemeye karşı da pozisyon almış oluyor bununla birlikte. Her iki tarafta da bir askeri tırmanış var. İdlib tarafında Heyet Tahrir Eşşam'a yönelik Rusya'nın da katıldığı operasyonlarda da bir artış gözlendi. Şimdi bu masaya nasıl yansıdı? Masada nasıl karşılık buldu daha doğrusu? Bunu tam olarak bilmiyoruz ama tabii ki açıklamalar var. Her şeyden önce bir önceki Dışişleri Bakanları toplantısında ki ilk kez bir buluşma olmuştu Moskova'da. O toplantıda Dışişleri Bakan Yardımcıları düzeyinde bir komitenin oluşturulması ve bu komitenin yol haritası hazırlaması öngörülmüştü. Rusların girişimiyle ya da Rusların koordinasyonuyla bir yol haritasının şekillenmekte olduğu söylendi. Bunun tartışılacağı belirtildi ama bunun tam olarak neye vardığını bilmiyoruz. Şimdi bildiriden bunu çok anlamakta kolay gözükmüyor. Ancak öncesinde tarafların tutumunu anlamak açısından bir iki açıklama vardı. Onlara bakabiliriz. Mesela Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı Eymen Susan Şam'ın pozisyonunu şöyle dile getirdi. Bu yolda elde edilecek sonuçlar, bu yol dediği bu dörtlü mekanizma görüşmeleri vesaire.
Türkiye'nin net bir takvim çerçevesinde güçlerini Suriye topraklarından çekmeyi kabul etmesi ve bu çekilmeyi fiilen başlatmasına dayanmalı. Yani bu sonuçlar olacaksa bu temelde olacaktır diyor. Ondan sonra da mültecilerin geri dönüşü, terörün her türüyle mücadele ve iki ülke arasında ilişkilerle ilgili diğer konuların görüşülmesi için bir temel olacaktır. Şimdi bu temel çerçevesinde biz şunu anlıyoruz. Yani Suriye'nin öne sürdüğü koşullar çerçevesinde şunu anlıyoruz. Türkiye'nin çekilmesi her şeyin önünde. Türkiye ise çekilmeyi asla ve asla gündemine almak istemiyor. Bunun ön koşul olmasını istemiyor daha doğrusu. Öncelikli olarak da özerk yönetimin, Kürtlerin liderliğindeki özerk yönetimin dağıtılmasında ısrar ediyor. Burada Suriyeli muhalif güçler, Türkiye'nin desteklediği güçler de Türkiye ile hemen hemen aynı pozisyondalar. Onlar da belki Türkiye ile müzakereler sonucunda o kanaate varmış olabilirler. Onlar da şunu söylüyorlar. Siyasi çözüm olmadan Türkiye çekilmez, çekilmeyecektir. Çekilmesini de istemiyoruz. Şimdi hani aşağı yukarı bu mesele bu şekilde hani tarafların pozisyonlarını dikkate aldığımızda böyle. Buradan bir yol haritası hakikaten çıkar mı ya da nasıl çıkar? Bununla ilgili henüz bir bilgi yok. Muhtemelen bunlar daha çok konuşulacaktır ve bunun çok uzun süreceğini öngörebiliriz. Yani daha önce de mesela Rusya temsilcisi demişti ki tarafların pozisyonlar birbirine çok uzak ama bir başlangıç yapıldı. Bu çok önemli. Bu daha devam edecek vesaire. Şimdi bu bilgiler ışığında evet, bir de şunu söylemek lazım. Yani seçim sonrası hani Türkiye'nin eli biraz güçlendi diyoruz ya. Yani bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri ile NATO'nun genişlemesi pazarlığı var. İsveç'in üyeliği önünde Türkiye'nin engelinin kaldırılması konusu var. Amerika Birleşik Devletleri buna odaklanmış durumda. Türkiye'yi fazla kızdırmadan buradan bir yol almak istiyor. Bir tarafta da Ukrayna nedeniyle Rusya ile Türkiye arasında ilişkiler gayet iyi gidiyor ve bu yüzden Ruslar da yani Türkiye'yi idare ediyorlar. Bu Türkiye'nin birazcık daha hani önüne açılan alanı, manevra alanını kullanmasına hizmet ediyor. Ama diğer taraftan Suriye yönetiminin de diplomatik tecridi önemli ölçüde yarılmaya başladı. Özellikle Araplar arasında ki bununla ilgili bu Astana'nın nerede devam edeceği konusu da bununla ilgili başka bir meseleyi gündeme getirdi. Kazakistan yönetimi artık Astana'ya ev sahipliği yapmak istemiyor. Dışişleri Bakan Yardımcısı bugün nihai açıklamayı yaparken Astana sürecinin İşte hani misyonunu tamamladığını söyledi ve bunun artık devam etmeyeceğini belirtti. Ama bunu söyleyecek kişi ya da taraf Kazakistan değil. Yani Suriye'nin tecridi yavaş yavaş kalkıyor. İşte bu yüzden artık bu toplantıya gerek yok, bu ya da bu toplantının bu formatta devam etmesine gerek yok gibi böyle tek taraflı çok şaşırtan bir açıklama yaptı. Ama Rusya bunun başka yerde devam edebileceğini vurguladı. Çünkü süreç devam ediyor. Kazakistan bunu niye yaptı? Arkasında ne var? Tam bilmiyoruz ama Kazakistan'da malum işte iktidar değişimi sonrası Nazarbayev vesaire bunlarla ilgili tasfiyelerden sonra özellikle Rusya ile ilişkilerde biraz böyle mesafe arttı. Acaba Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın baskısıyla mı ya da onları gözeten bir değerlendirmeyle mi Kazakistan işte artık Amerika'nın da şüpheyle baktığı Astana sürecine ev sahipliği yapmak istemiyor? Bunu zaman gösterecek. Neyse, çok fazla dağıtmadan ben değerlendirmeme devam edeyim. Burada bildiride özellikle artan oranda Amerikan varlığını ve dolayısıyla da Kürtlerin fiili özerk yapısını hedef alan bir dil kullanılıyor. Bu son birkaç bildiridir artan bir dikkat çeken bir durum bu. Yani bu bildirilerde Türkiye'nin dikte ettiği unsurlar daha da baskın çıkmaya başladı. Burada Rusya'nın Ukrayna üzerinden ABD ile kapışıyor olması tabii bunun da Suriye'ye yansımaları da elbette etkilidir. Ama başından itibaren bir denge vardı. Yani bir tarafta İran, bir tarafta Rusya, bir tarafta Türkiye, üç ülkenin talepleri ya da hedeflerini birleştiren bildiriler yayınlanırken artık daha fazla Kürtlerin oradaki kazanımlarını hiçe sayan bir dil kullanılıyor. Bunlar bu bildiriye de yansıdı. Tabii ki bildiride işte Suriye'nin egemenliğine, bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne vesaire bağlılık, işte terörle mücadele, ondan sonra siyasi sürecin desteklenmesi gibi böyle beylik, klişe ifadeler tekrarlanıyor. Bunları tekrar tekrar ben de söylemeyeceğim, aktarmayacağım ama burada özellikle Amerika'ya hedef alırken Kürtleri de bir anlamda örsün önüne, üzerine koyan bir dil kullanılıyor. Dedikleri şu, bildiride söylenen şu: taraflar terörle mücadele bahanesi altında gayrimeşru özerklik girişimlerini reddetmişlerdir. Yani Astana ortaklarını kastediyor. Petrol gelirlerinin yasadışı yollarla ele geçirilmesine ve transfer edilmesine karşı olduklarını yinelemişlerdir. Gayrimeşru öz yönetim girişimleri de dahil terörist oluşumları destekleyen ülkelerin eylemlerini kınamışlardır. Şimdi burada çok net bir şekilde özerk yapıyı hedef alan ifadeler görüyoruz ve bu birden fazla maddede geçiyor. Bunun dışında aslında baktığımız zaman Rusların da ifadeleri gittikçe sertleşmekte. Yani daha önce biraz daha Kürtler konusunda alttan alan ya da Türkiye'nin çizgisine karşı bir hafiften bir ağırlık oluşturan, hatta daha önce kültürel özerklik formülünü masaya getiren Ruslar artık çok kafadan diyelim Amerika'nın bölgedeki varlığına ve Kürtlerin de oradaki ortaklığına karşı açıklamalar yapıyor. Dışişleri Bakan Yardımcısı Bogdanov, ki Rusya'yı temsil eden kişi bu toplantıda şu ifadeyi kullandı. Amerikalılar sözde yarı devlet oluşturan birçok Kürt örgütünü destekliyor. Kürt müttefiklerinin Şam'la diyalog kurmasına izin vermiyor. Şimdi burada birazcık manipülasyon var. Şu açıdan bir kere diyalog kuruldu, defalarca kuruldu. Rusların da arabuluculuğunda diyalog söz konusuydu ama bu görüşmelerden hiçbir şey çıkmadı. Yani diyalog var, var olan diyalogtan sonuç yok. O yüzden burada hani bir Kürtlerin diyaloğu istemediği gibi bir şey çıkarmak mümkün değil. En son 9 maddelik bir çağrı metni yayınlanmıştı özerk yönetim tarafından. Şam'ı da hedef alan, yani Şam'ın da yanıt vermesini gerektirecek, daha doğrusu o Şam'ı muhatap alan bir bildiriydi. O bildiri Nisan ayında yayınlanmıştı. Buna hiç kimse yanıt vermedi. Yani Birleşmiş Milletler'e de çağrı vardı, Rusya'ya ve başka aktörlere kimse yanıt vermedi. O yüzden hani buna yanıt verilmezken diyalogla ilgili bu suçlamaları yöneltmek biraz siyaseten belki Amerika'yı köşeye sıkıştırma, Kürtleri de biraz Şam'a itme amacı güdüyor olabilir. Ama bunun doğru olmadığını görmemiz lazım. Bu konuda tabii ki özerk yönetim suçlamayı reddeden bir açıklama yaptı ve Ruslardan bu diyalog için olumlu bir rol oynamasını bekliyoruz diyor. Bu suçlama aslında Türkiye'nin saldırıların önünü açan bir suçlamadır diyor. Özerk yönetimin yanıtında da bu bilgiler var. Tabii Kürtlerle ilgili hani Şam'ın tutumu nedir? Yani onlar ne diyorlar? Bir kere şu net, Türkiye'nin istediği şekilde bir cephe açmak istemiyorlar. Yani sonuçta kendi vatandaşları. Ama bir tarafta da Kürtlerin taleplerine olumlu yanıt da vermiyorlar. Statü taleplerini hele hele asla konuşmuyorlar, müzakere etmek istemiyorlar. Bu konuda Suriye temsilcisi, yani Suriye heyetinin başkanı, Dışişleri Bakan Yardımcısı Eymen Sosan Russia Today'e bir açıklama yaptı. Orada şunu söylüyor özetle: Kürtlerle diyalog Suriye'nin birliği temelinde yapılmalı. Washington er ya da geç Suriye'den çıkacak. O zaman Kürt dosyası kolayca kapanacak. Bu tabii ki çok iddialı bir şey. Yani Kürtlerin oradaki varlığı ve özerklik inşası Amerika orada yokken başladı. Hatta Amerika'ya rağmen başladı. O yüzden Amerika gidince buradaki yapı sona erecek demek zor. Ama Amerika yokken Kürtlerle Şam daha kolay anlaşabilir mi? Anlaşabilirler. Çünkü Amerika varken Şam'da, Suriye'de başka korkular var. Bölünme senaryoları ile ilgili başka korkular var. O yüzden işi zorlaştırıyor bu konuda. Yani tabloyu birazcık daha geniş çerçeveden görmek lazım. Ama Amerika gittikten sonra Kürtler tamamen bayrağı çekerler, teslim olurlar, paydos derler. Ben bu konuda doğrusu bunun çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Bu süreç devam edecek. Biz izlemeye devam edeceğiz. Yeni toplantı muhtemelen Moskova'da yapılacak. Dörtlü formatta devam etmesi kuvvetle muhtemeldir. Bundan sonraki süreçte zaten üçlü başlamıştı. Suriye, Türkiye, Rusya arasında İran eklendi. Dörtlü oldu. Astana, İran, Türkiye, Rusya arasındaydı. Ve muhalifler ve Suriye yönetimin temsilcileri de masaya dahil oluyorlardı. Ama o formatın tarafları 3 ülkeden oluşuyordu. Bunlar muhtemel dediğim gibi bundan sonra dörtlü olarak devam edecektir. Ama bugün işte Astana'dan gelen sonuç bildirisi ya da sonuçlar böyle Suriye sürecinde çok ciddi bir dönüşüm, yarılma, işte yeni bir başlangıç, yeni bir sayfaya yol açmadı. Bugünlük söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. Dinleyen, izleyen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.